Değerli basın mensubu arkadaşlar, sağlığına değer veren, iyi sağlık hizmeti talep eden saygıdeğer vatandaşlar, hekimler, hekimlere destek vermek için burada bulunan yardımcı sağlık personelimiz ve hekimlik sanatını icra eden çok kıymetli hekim arkadaşlar. Bu kutsal mesleği kazanmak için gecesini gündüzüne katan, akranları gezerken sabahlara kadar ders çalışan, sosyal hayatını yok sayan, çalışkan ve zeki kişiler olarak kazandığımız tıp fakültelerinden yine daha fazla emek vererek mezun olduk. Ve bugün burada mesleğimizin gereğini yapamayan hekimler olarak toplandık. Bazılarının istediği gibi sadece diploma veya yetkiyle gönül verdiğimiz hekimlik mesleğinin icra edilemeyeceğini, isteyenlerin Ö S Y M tarafından yapılan e, sınava girerek tıp fakültelerine yerleşebileceğini hatırlatmak istiyoruz. Bizi yetiştiren devletimize ve ailelerimize karşı görev ve sorumluluklarımızı biliyor, milletimize en iyi şartlarda ve en iyi sağlık hizmetini vermeyi istiyoruz. Geldiğimiz bu durumda çok sevdiğimiz mesleğimizi yapamaz olduk. Bunun sebeplerini kısa maddeler halinde yetkililere ve halkımıza sunmak istiyoruz. Sağlıkta şiddet son yıllarda giderek arttı. Bunun başlıca sebebi yetersiz cezalar ve hayata dair hiçbir başarısı olmayan bazı kişilerin kendi egolarını tatmin etmeye çalışmasıdır. Çözüm basittir. Gelişmiş medeniyetlerde olduğu gibi etkin bir ceza kanununun çıkarılması ve hastane, aile diş sağlığı merkezi ve e, aile sağlığı merkezlerine yeterli güvenlik sağlanması, girişlerde dedektörlerin bulunması, randevusuz hasta kabulünün sonlandırılmasıdır. Malpraktis davalarının artmasından dolayı defansif tıp uygulamakta kalan meslektaşlarımızın çektiği sıkıntılara son verilmesi elzemdir. Her isteyenin canı sıkıldığında hekimleri tüketici, tüketici mahkemesine vermesinin önüne geçilmelidir. Çözüm, eğer hastalar kendilerine malpraktis yapıldığını iddia ediyorsa uzman bir heyet tarafından değerlendirilmesi ve heyetin kararı malpraktis lehine olursa mahkemeye gidebilmesi gerekmektedir. Verilecek olan cezaların da mantıklı bir değerde olması uygundur. Veya hatalı verilmiş adli kararlarda olduğu gibi hatanın maddi karşılığının kişiye rücu edilmeden devlet tarafından karşılanması gerekmektedir. Bir hekimin hayatı boyunca kazanamayacağı bir ceza alması akla mantığa uygun değildir.
Hekimlere uygulanan mobbingin bir an önce son bulmasını istiyoruz. Yönetici koltuğuna oturan, hekim gibi hekim olan meslektaşlarımızı dışlayarak diğer yönetici hekim arkadaşlara sesleniyor ve meslek arkadaşınıza bir yerlere yaranmak için uyguladığınız mobbingden vazgeçmenizi ciddiyetle öneriyoruz. Tıpta uzmanlık sınavını kazanmış ve bu yola gönül vermiş asistan hekim arkadaşlarımıza bölüm hocalarının uyguladığı mobbingin bir an önce bitirilmesini istiyoruz. Hekimlik mesleği bir sanattır. İnsan haklarına bile aykırı olan beş dakikada bir hasta bakılmasının talep edilmesi öncelikle halkımıza yapılan bir cezalandırmadır. Herkesin bunun farkına varması ve hak ettiği şekilde insani şartlarda muayene talep etmesi gerekmektedir. Hekimin de insan olduğunu, yemek yeme, tuvalete gitme gibi temel ihtiyaçları olduğunu halkımızın düşünmesini ve empati yapmasını istiyoruz. Sicil Amirleri Yönetmeliği, Hasta Hakları Yönetmeliği, Yataklı Tedavi Kurumları İşletme Yönetmeliği ve en son çıkan Aile Hekimliği Sözleşme ve Ödeme Yönetmeliği hekimlerin temsilcileriyle görüşülüp mutabakat sağlanarak yeniden düzenlenmelidir. Günümüz şartlarında bir hekimin yoksulluk sınırının altında yaşadığı görülmeli ve hekimlere denk bir memuriyet olmadığı için maaşlarımızın ivedilikle iyileştirilmesini Sayın Cumhurbaşkanımızdan ve Sayın Sağlık Bakanımızdan talep ediyoruz. Muayenehanelerimizin kapatılması karşılığında ortaya çıkan döner sermaye uygulamasının revize edilmesini istiyoruz. Birlikte çalıştığımız yardımcı sağlık personeli arkadaşlarımızın da ücret iyileştirmesinin peşinde olacağımızı belirtmek istiyoruz. En zorlu sınavları verip altı yıl sonunda hekim olmayı hak eden arkadaşlarımız, hak ettikleri saygıyı bu cennet vatanda göremeyecekleri korkusu ve kazanmaları öngörülen yetersiz maaşlardan dolayı ülkemizi terk etmektedir. Bir hekimin yerinin kolayla, kolaylıkla dolmayacağını ifade ediyor ve bu durumun son bulması için gerekli iyileştirmelerin ivedilikle yapılmasını istiyoruz. Hekim ek göstergesinin on bin sekiz yüz olacak şekilde düzenlenmesini istiyoruz. Aile hekimleri için cari ödemelere tek sefere mahsus yüzde yüz artış yapılmalı ve bundan sonraki artışların asgari ücret ve enflasyon farkına göre artışı planlanmalıdır. Aile hekimlerinin de randevu sistemine geçilmesi ve sevk zincirinin getirilmesi gerekmektedir. Aile hekimlerinin mobil hizmet ödeneklerinin akaryakıt ve araç bakım fiyatlarını da göz önüne alarak yeniden güncellenmesini talep ediyoruz. Diş hekimlerimiz için ivedilikle birim performans uygulamasının kaldırılmasını istiyoruz. Temel diş poliklinik malzemeleri ve radyogra- radyografik görüntüleme cihazları olmayan kliniklerin ivedilikle ihtiyaçlarının karşılanması gerekmektedir.
Pandemi döneminde Covid on dokuz nedeniyle kaybettiğimiz meslektaşlarımızın ölüm nedenlerinin meslek hastalığı olarak kabul edilmesi ve şehit sayılmasını istiyoruz. Beraber omuz omuza çalıştığımız yardımcı sağlık personeli ile hekimlerimizin arasını bozmaya çalışanlara en güzel cevap yine bizim takınacağımız tavır olacaktır. Özetle biz hekimiz, bir ananın gözündeki yaş, dilindeki duayız. Bir babanın alın teri, giymediği hırkasıyız. Birbirimize tutunduk ve hekim sendikalarını kurduk. Haklarımız için sesimiz gür, haklı isteklerimiz için kararlıyız. Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Sayın Sağlık Bakanımızın bizlerin taleplerini görmesini ve sesimizi duymasını istiyoruz. Tıbbiyeli Hikmet'in nesliyiz ve on dört Mart'ı coşkuyla kutlamaya geliyoruz.